Fenerbahçe'nin geçtiğimiz sezon devre arasında kiraladığı ve bu sezon bonservisini P S G'den aldığı yeni transferi Milan Skriniar, kulüp televizyonuna açıklamalarda bulundu. Transfer süreci ve gelecek sezonun hedefleri hakkında konuşan Skriniar, oldukça çarpıcı sözler sarf etti. İşte Slovak yıldızın açıklamaları. Fenerbahçe'nin yeni transferi Milan Skriniar, Fenerbahçe televizyonunun konuğu oldu. Transfer sürecini, gelecek sezon planlamaları hakkında konuşan tecrübeli oyuncu, takım arkadaşları ve taraftarlarla ilgili de açıklamalarda bulundu. Fenerbahçe'ye, aileme döndüğüm için kendimi mutlu hissediyorum. İlk olarak transfer sürecini anlatan Milan Skriniar, tekrardan aileme geri döndüğüm için çok ama çok mutluyum. Biz geçen sezonun sonundan beri kulüple kontak halindeydik, kolay bir süreç olmadı. Ben, Fenerbahçe ile anlaşmıştım, bu anlaşmayı da Temmuz'un ilk haftası gerçekleştirmiştik. Ama kulüpler arası anlaşması, diyaloglar ve anlaşmalar söz konusuydu. Bu süreç içerisinde futbol direktörümüz, hocamız ve sayın başkanımız Ali Koç, harika bir iş çıkardı. Beni çok fazla istediler, yeniden Fenerbahçe'ye katılmam noktasında çok fazla istek ve arzu sergilediler. Beni Fenerbahçe'ye getirmek için çok çabaladılar, çok çalıştılar. Yeniden Fenerbahçe'ye, aileme döndüğüm için kendimi mutlu hissediyorum. Şeklinde konuştu. Fenerbahçe'nin hak etmiş olduğu yer başarıdır. Hazırlıkları ve yeni transferleri değerlendiren Skriniar, benim arzum ve isteğim takıma daha önceden katılabilmekti ama bu gerçekleşmedi. Fenerbahçe'nin oynamış olduğu hazırlık maçlarını seyrettim. Bana göre takım harika işler çıkardı, iyi bir oyun ortaya koydu. Yeni bir takımız diyemem ama takıma yeni katılan oyuncular oldu. Gelen oyuncular kaliteli ve tecrübeliler. Yeni gelen arkadaşlarımızla beraber çok daha iyi bir seviyeye geleceğimizi ve onların da Fenerbahçe'ye yardımcı olacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin hak etmiş olduğu yer başarıdır. Birlikte çok sıkı bir şekilde çalışacağız ve taraftarlarımızla beraber başarılı bir süreç geçireceğiz. İfadelerini kullandı. Şampiyonlar Ligi'nde olmak istiyoruz. Yeni sezon ve Feyenoord eşleşmesi hakkında ise, her zaman olduğu gibi somut hedeflerimiz var, en uzağa ilerlemek istiyoruz. Tabii ki Avrupa'da da en iyi noktaya ulaşmak niyetindeyiz. Özet olarak Şampiyonlar Ligi'nde olmak istiyoruz. Birkaç gün içerisinde Feyenoord ile zor bir maçımız olacak. Ben Feyenoord'u iyi tanıyorum, yakın arkadaşlarımdan bir tanesi orada. Onları geçen sezonda takip etme fırsatım olmuştu. Feyenoord iyi ve güçlü bir takım.
Güzel bir maç olacağını ve turu geçeceğimizi düşünüyorum. Çalışmalarımızı da bu şekilde sürdürüyoruz. Fenerbahçe her zaman zirvede olmayı hak eden bir takım. Süper Lig'de de zirvede olmak istiyoruz. Dedi, birlikte mücadele etmeye, birlikte savaşmaya devam. Son olarak taraftarlara mesaj gönderen Milan Skriniar, benim, Fenerbahçe'ye yeniden dönmem noktasında taraftarlar en önemli sebeplerden birisiydi. Bu anlamda onlara minnettar olduğumu söylemek istiyorum. Taraftarlarımıza her maç ihtiyacımız olacak. Geçen sezonda bizleri çok sıkı ve güçlü bir şekilde desteklediler, bazen kolay olmayan süreçler yaşadık ama o anlarda bile desteklerini hiçbir zaman esirgemediler. Biz beraber başarabiliriz, beraber başarılı olmak istiyoruz. Taraftarlarımıza çok ama çok teşekkür etmek istiyorum. Birlikte mücadele etmeye, birlikte savaşmaya devam. Açıklamalarını yaptı.